Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hani şu son zamanlarda kafaları karıştıran acaba ne kadar yürümeliyiz sorusunu konuşacağız. Harvard Üniversitesi'nden bir araştırma çıkmış, 10.000 adım fazla, 4400 adım yeterli demiş. Hani şimdi bazıları buna çok sevinmiş, zaten yürüyecek halim yoktu demiş, değil mi? Ama bakın bakalım bu durum gerçekten de bizi daha hareketsiz mi yapacak yoksa bu işin ardında başka sırlar mı var? Ama korkmayın, Saniye Anneniz yanınızda. Bu tartışmalı konuyu, yürümenin hayatımızdaki kıymetini, nasıl doğru yürüyeceğimizi ve ayak sağlığımız için ayakkabı seçimi gibi önemli noktaları hem uzmanların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Bakın doktorlar da söylüyor, o Harvard araştırmasında göz ardı edilen çok önemli hususlar var. Yürümek, tüm hayatımız boyunca bize eşlik edecek, sağlığımızı koruyacak, hastalık risklerimizi azaltacak en faydalı aktivitedir. Hani derler ya, işleyen demir ışıldar? Aynen öyle. Atacağımız her adım yarınlarımız için en güzel sağlık yatırımıdır. Ama bu araştırmanın asıl amacı, hani 72 yaşındaki kadınlarda bile günde 7500 adıma kadar yürümenin faydalı olduğunu göstermekmiş, yoksa 10.000 adım hedefini gereksiz veya zararlı bulmak değilmiş. Yani yaşlılarımız kendilerini yormayacak kadar yürüsün ama gençlerimiz için 10.000 adım hala geçerli bir hedeftir. Dolayısıyla 4400 adım yeter deyip de kendinizi hareketsiz bırakmayın sakın. Peki nasıl yürümeliyiz? Yürüyüşümüz nasıl şifa olmalı? Hedef, 100 ila 120 arası nabızla tempolu yürümektir. Yani yürürken nefes nefese kalmalı ama yanınızdakiyle konuşabilecek kadar da nefesiniz olmalı. Ancak bu sayede enerji harcaması artar, kas güçlenmesi ve yağ yakımı hızlanır. Hani biraz terle derler ya. Her gün ortalama 30 ila 45 dakika yürüyüş idealdir. Şartlar uygun değilse bile haftada en az 3 gün yapmaya özen gösterin. Hani kervan yolda düzülür derler ya, küçük adımlarla başlayın, giderek artırın. Yürümenin sağlığımıza sayısız faydası var canım yavrularım. Beyin sağlığı, yürüyüş Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıkların ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olur. Hani yürü de kafan açılsın derler ya, aynen öyle. Kanser riski. Haftada sadece birkaç saat yürümek bile meme kanseri riskini ciddi oranlarda düşürebiliyormuş. Kalp sağlığı. İşe yürüyerek veya bisikletle gidenlerin kalp rahatsızlığına yakalanma riski %11 daha düşükmüş. Yürüyüş, kalp damarlarımızı güçlendirir. Akciğerler ve felç riski, 30 dakikalık bir yürüyüş akciğerleri güçlendirir ve felç oluşumunu azaltmaya yardımcı olur.
Kemik erimesi. Özellikle kemik erimesi sorunuyla karşılaşmamak için yürüyüş çok önemli bir koruyucu faktördür. Hani derler ya, yürümeyen yorulur, aynen öyle. Peki, sağlıklı bir yürüyüş için nelere dikkat etmeliyiz? Saniye Anneniz'den size 5 altın öneri. Doğru zaman ve kıyafet. Yürüyüş için sabah erken saatleri ya da gün batımı saatlerini tercih edin. Kıyafet seçimlerinizde de rahatsızlık vermeyecek, mevsime uygun ve sentetik olmayan ürünler tercih edin. Hani mevsime göre giyin derler ya. Sırt çantası kullanımı. Eğer sırt çantanız varsa her iki omzunuzdan da geçirerek dengeli kullanın. Çantanızın alt kısmını çok aşağıda tutmayın ve bel çukurunuza oturmasına dikkat edin. Bu sayede bel sağlığınızı daha iyi korursunuz. Zemin seçimi. Yürüme bantlarını pek tercih etmeyin, doğal zeminler daha iyidir. Toprak zeminli orman gibi yerlerde yürümek güzeldir ama burkulma riski taşıdığından dikkatli olun, özellikle ileri yaşlardaki büyüklerimiz daha dikkatli olmalı. Eğer kumda yürüyecekseniz, çıplak ayakla yürüyerek ayağınızdaki tüm reseptörleri uyarıp kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Kumda burkulma riskiniz düşer, enerji sarfiyatınız artar. Denizde yürümek de benzer etkilere sahiptir. Hani doğayla iç içe olmak derler ya. Ayakkabı seçimi. Ayakkabı seçiminde ilk kural ideal topuk yüksekliğidir. Ne çok yüksek topuklar kalça ve bel ağrısı yapar, ne de son yılların modası babet ayakkabılar, ayağa binen yükü dengesiz dağıtır, iyi değildir. Hani ayağına göre kabağa bağla derler ya. Sentetik materyallerden uzak durun, doğal deri hava alması için idealdir. Doğru numara ve parmak kontrolü. Ayaklarınızın günün sonuna doğru şiştiğini unutmayın. Bu nedenle ayakkabı alırken yarım numara seçeneklerini mutlaka sorun. Ayrıca en uzun parmağınıza göre ayakkabı seçmeye özen gösterin. Çünkü bazı ayak modellerinde ikinci parmak, birinci parmaktan daha uzun olabilir. Ayakkabınızın rahat olması, parmaklarınızı sıkmaması çok önemlidir. Canım yavrularım, ayaklarımız bizi hayat boyu taşıyan en sadık dostlarımızdır. Onlara iyi bakalım ki bizi hep sağlıklı yollara taşıyabilsinler. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında yürüyüşü hayatımızın bir parçası yapalım, ayaklarımıza ve bedenimize iyi bakalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.